Bilimci, akademisyen, doçent doktor Sayın Ali Fuat Gökçe canlı yayın konuğumuz. Hocam hoş geldiniz. Sesinizi duymakta şu an ben de zorlanıyorum sadece.
Evet.
Heh, şimdi geldi hocam. Buyurun.
Geliyor mu sesim şu anda?
Şimdi geliyor. Evet evet.
Geliyor mu?
Hoş geldiniz tekrar.
Evet, merhabalar. Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz NATO Genel Sekreteri Mark Rutte'nin Ankara ziyaretiyle başlayalım. Sizin de konuyla ilgili bir paylaşımınız vardı. Bunun üzerinden başlamak isterim dilerseniz. E, dediniz ki Mark Rutte'yi kabul etti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ee, görüşme öncesinde Rutte'nin de bazı açıklamaları vardı. Şu an arkadaşlarım da ekrana verdi. Terörizm tehdidi, Ukrayna'daki savaş, Orta Doğu'daki kriz, NATO'nun kolektif güvenliğine yönelik giderek artan zorluklar, Türkiye'nin NATO'nun en büyük ikinci ordusuna ve etkileyici bir savunma sanayine sahip olduğu, Türkiye'nin ittifaka yaptığı katkılar ve ittifakın güney kanadındaki caydırıcılığı güçlendirdiğine vurgu vardı. Gelmeden önce de sabırsızlanıyorum dedi gelmek için. Bu görüşme, görüşmenin içeriği öncesinde olanlar nasıl değerlendirirsiniz hocam?
Evet, şimdi Bengü Hanım, bakınız bu görüşme öncesinde yapmış olduğu açıklamaları e, ikiye ayırmak gerekiyor. E, buradaki sonuçlar, muhtemel sonuçlar ne olabileceğini daha iyi anlayabilmemiz için. Şimdi birincisi e, terörizm tehdidinden bahsetti. Şimdi buradaki bahsetmiş olduğu terörizmi, bölgedeki terörizmi kim yaratıyor? Bir kere onu, ona bakmak lazım. Ya da terör örgütlerine kim destek veriyor? Şimdi buradaki bölgemizdeki işte Orta Doğu'da kriz dedi değil mi? Bakın siz de söylediniz.
Evet.
Orta Doğu'daki krizin kaynağı kim? Buradaki bir e, terörle mücadele varsa, bu terör örgütleri varsa bu terör örgütlerine destek veren kim? NATO'yu domine eden Amerika Birleşik Devletleri.
Evet. Elbette.
Şimdi bakın Ukrayna'daki savaştan bahsetti. Ona vurgu yaptı. Ukrayna'daki savaşın kaynağı kim, sebebi kim, çıkmasının sebebi kim? Yine NATO'nun genişleme politikaları. Şimdi Orta Doğu'daki kriz İsrail kaynaklı kriz, İsrail'i destekleyen kim? Kendileri. Terörizm tehdidi diyor, P K K'yı destekleyen kendileri. Yani bugün Hamas'a, işte Filistinli gruplara ya da Hizbullah'a terörist diyor ama bunu kabul etmek mümkün değil. Dolayısıyla bu bölgedeki terör örgütlerini destekleyen bu sorunun kaynağı kendisi. Ukrayna'daki savaşın kaynağı kendisi. Orta Doğu'daki krizin kaynağı kendisi. Yani NATO Genel Sekreteri şahsı olarak değil de başta A B D olmak üzere bütün küresel politikalarda A B D'nin NATO'yu kullanan bu çevrelerindir bu sebep.
Evet.
İkinci bir konu, bakın bunu parantez içerisinde tutalım bir kenarda. İkinci bir konu ve Türkiye'yi en çok ilgilendiren, en sıkıntılı olan da bu. İkinci ordusu etkileyici bir savunma gücü. Çok tehlikeli bir cümle.
NATO'nun en büyük ikinci ordusu. Yani şu anlam çıkarılabilir.
Hı hı.
Bizim bu orduya ihtiyacımız var. Devam ediyoruz bir alt başlıkta. İttifaka, e, Türkiye'nin ittifaka yani NATO'ya yaptığı katkılar ittifakın güney kanadındaki caydırıcılığı güçlendirdiğine vurgu yapıyor. Bakın en büyük ikinci orduya sahipsiniz. Güney kanadında e, NATO'nun güney kanadında caydırıcılık etkiniz var. Kime karşı? Bugün NATO'nun Ukrayna vasıtasıyla savaşçı Rusya'ya karşı caydırıcılıktan bahsediyor.
Rusya'ya karşı. Evet.
Şimdi bunu, bu, bakın bunlar çok tehlikeli yaklaşımlar. Ve ikinci büyük o.
Buradaki hocam, çok özür dilerim. Oradaki ifadede yani NATO'nun kolektif güvenliği ifadesiyle de aslında Putin'in açıklamalarına bir vurgu mu var sizce?
Bakınız Rusya'yı bir tehdit görüyor. Sovyetler Birliği döneminde bin dokuz yüz ellili yıllarda Sovyetler Birliği'ni tehdit görerek e, Sovyetler Birliği'nin çevreleme politikası kapsamında Türkiye NATO'ya dahil edildi. NATO'nun güney cephesini oluşturdu Türkiye. Ve Türk ordusu çeşitli yerlerde NATO operasyonlarına katıldı.
Hı hı.
Afganistan'dan tuttuğunda birçok yerde. Türk ordusunu kullanmak isteyen bir e, A B D Rusya'ya karşı NATO'nun izlediği politikaları biliyoruz. Caydırıcılık vurgusu, en büyük ikinci ordu vurgusu, Türkiye'nin savunma sanayinin güçlü bir savunma sanayi olduğu vurgusu. Bunlar bölgedeki muhtemel gelişmelerin acaba ilk sinyalleri mi? Nedir bunlar? İşte Almanya bir e, doktrin açıkladı.
Evet.
Operation Deutschland dedikleri NATO'nun e, sekiz yüz bin NATO askerini Ukrayna'da konuşlandırmayı düşünüyorlar. Şimdi o zaman Rutte e, bunun için mi geldi? Bu görüşmeden önce bu açıklamayı yapmasının, bu cümleleri sarf etmesinin sebebinin arka planda bunlar mı vardı? Benim kafama bu soru işaretleri geliyor. Birinci seçenek bu.
Hı hı.
Rutte ziyaretinde. Bu sadece benim düşünebildiğim yani.
Evet. Evet, evet. Pek çok olasılık söz konusu.
Yani şimdi Almanya, şimdi bakın Almanya sekiz yüz bin kişiyi nasıl toplayacak? Nereden toplayacak? Nasıl finanse edecek? Bırakın finansmanını, nasıl toplayacak? sekiz yüz bin kişi az bir kişi değil. Hangi ülke verecek kıta Avrupa'sında? Daha kendi güvenlik mimarisini hazır kuramayan kıta Avrupa'sı Amerika'ya ve NATO'ya mecbur kalan, onun politikalarını uygulamak zorunda kalan kıta Avrupa'sı bugün sekiz yüz bin kişilik ordu kurmayı düşünüyor. O zaman sormazlar mı? Sen bırak bu sekiz yüz bin kişilik NATO ordusunu, önce A B D'nin politikalarını, hegemonyasından vazgeçme, kurtulmak için sen kendi güvenlik mimarini oluştur. Bunu Scholz da söyledi, oluşturmak istiyoruz dedi, yapamadı.
Evet.
Macron, NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti dedi, çeşitli isimler, Akdeniz girişimi dedi vesaire, ee, Avrupa Siyasi Topluluğu adını verdi. Birçok e, adım attılar. Amaç neydi?
Kıta Avrupa'sının, Avrupa Birliği'nin güvenlik mimarisini oluşturabilmek. NATO'dan uzaklaşmak için de. Ama bunu yapamadılar. Şimdi tutmuş Almanya sekiz yüz bin kişilik ordudan bahsediyor. Peki bu sekiz yüz bin kişilik orduya kim, hangi ülke asker verecek? İşte benim biraz önceki o NATO Genel Sekreterinin yapmış olduğu konuşmadaki vurgum oydu. Bu sekiz yüz bin kişiyi kim dolduracak?
Hı hı.
Ukrayna'ya kim gidecek? Acaba Türkiye'den asker mi isteyecekler? Destek mi isteyecekler? Birinci seçenek bu ziyaretten.
İstemiş olabilirler mi, değil mi?
İkincisi ise yani, yani aklımıza o soru işareti geliyor.
Evet.
İkincisi ise ikincisi ise bu savaş penceresinden baktığımızda, bir diğeri de barış penceresinden baktığımızda bunu görebiliyoruz. Acaba Rutte e, Türkiye'ye gelmeden önce Trump'la görüştü. Trump e, seçim kampanyası boyunca Ukrayna-Rusya savaşı durduracağım demişti. Acaba Trump elindeki formülü e, NATO Genel Sekreterine verip Türkiye'ye mi gönderdi? Bu formülün içerisinde barışı sağlama, savaşı durdurma formülü içerisinde Türkiye'ye bir rol mü verildi? Bir de bu var. İkinci bir seçenek de bu. Yani bu görüşmenin perde arkasında bu iki seçeneğden bir tanesinin ağır bastığını söylemek mümkün ama hangisini bilemiyoruz tabii.
Tabii ikinci seçenek olmasını tercih ederiz ama
Şimdi ya tabii tabii ikinci barış olması tercih edilir ki bugün bakın bu çok önemli.
barış olması. Evet.
Bugün e, Türkiye bu bölge, bu savaşta denge politikası izledi. Doğru ya da yanlış o tartışılır.
Hı hı.
Ama e, iki liderle de, yani Zelenski ile de konuşabilen, Putin'le de konuşabilen, hatta barış masasını kurma aşamasına gelen ama o bir İngiliz başbakanı vardı, Johnson denen adam, onun devirdiği bir masadan bahsediyoruz. Az kalsın ateşkes sağlanıyordu. O devirdi. Şimdi Türkiye bu şekilde bir aktör şu anda. İki tarafla da konuşabilen, iki tarafla da irtibat kurabilen tek NATO ülkesi. Bu çok önemli. Çünkü bugün hangi NATO ülkesi gelse, lideri gelse, Fransız Macron gitti, Putin'i karşılama şeklini gördük hepimiz, izledik o dönem. Ee, yani bugün Fransa gitse, Almanya gitse, bu işe girişimde bulunsa, ateşkes girişimde bulunsa, e, buna Putin bunlara güvenmez. Ya da şöyle diyelim, Rusya'ya yakın bir lider bu işe girişse Zelenski güvenmez.
E tabii. Evet.
Öyle bir ikilemde dünya. Böyle iki karşıt gruba ayrıldı. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın buradaki girişimleri belki Trump tarafından fark edilmiş olabilir. Türkiye'ye böyle bir rol verilmiş olabilir. Bu istenilen bir durum, arzu edilen bir durum.
Hı hı.
Eğer burada bir savaş çıkarsa, Bengü Hanım bakın, savaş çıkarsa, onların istediği bir NATO savaşı çıkarsa bu Türkiye için bir e, ölüm kalım mücadelesi haline gelir. Türkiye için büyük bir tehdittir. Neden biliyor musunuz? NATO'nun İşte Almanya'nın yapmış olduğu sekiz yüz bin kişilik plana asker versin ya da vermesin. Vermediğini düşünüyoruz. Ama bu savaş sadece Doğu Avrupa'daki cephelerden açılmaz. Rusya'ya karşı Karadeniz'de de bir cephe açılması anlamına gelir. Karadeniz'in cephe açılması demek Karadeniz'de NATO savaş gemilerinin girmesi anlamına gelir. NATO, Romanya ve Bulgaristan'la deniz üslerinin kurulması anlamına gelir. NATO savaş gemilerinin Karadeniz'e girmesi demek Montreux'un delinmesi anlamına gelir. Rusya ile bizi karşı karşıya bırakır. İşte bakın o sekiz yüz bin kişiye asker vermediğimizi düşünüyorum. Savaşın çıktığını düşünüyoruz. En kötü senaryoları konuşuyoruz.
Evet, evet.
Bir, NATO ve Rusya savaşının çıktığını düşünüyoruz. Şimdi biz zannediyor muyuz ki e, sadece e, Doğu Avrupa'da Polonya cephesinde, Belarus cephesinde, Ukrayna cephesinde mi savaş olacak? Kara savaşı. Hayır. Tarihte de, e, Rus anakarası nerelerden operasyon yapıldı? Buna baktığımızda bir tanesi Kuzey Avrupa Ovası'ndan gelip Karpatların en kuzey ucu bittiği yerden, o yükseltinin bittiği yerden başlayıp Baltık Denizi'ne kadar olan bir koridor var. Kuzey Avrupa Ovası Fransa'dan başlayıp Fransa'nın kuzeyi, Almanya'nın kuzeyi, o biraz önce bahsettiğim koridor düz bir alan ve oradan da Belarus'a giren alan, Ukrayna'ya giden alan.
Hı hı.
Burası e, bu hattan yaptı. Napolyon da oradan gitti, Hitler de oradan gitti. Sovyetler Birliği de Berlin'e giderken o hattı kullandı. Yoksa Romanya üzerinden gidemezsiniz, arazi elverişli değil. Oradan kara harekat yapamazsınız. Askeri coğrafya tarih boyunca orayı işaret ediyor. Bir başka yer var. Orada neresi? Kırım. bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Savaşı, Osmanlı-Kırım Savaşı'nda Osmanlı'ya yardıma gelen Piemonte Devleti, Fransızlar nereden savaştılar? Kırım'dan, Kerç Boğazı'ndan, Azak Denizi'nden savaştılar. Kırım'a çıkarma yapıldı değil mi? Kırım Savaşı yapıldı.
Evet, evet.
İşte e, eğer NATO'yla e, Rusya savaşırsa, böyle bir savaş çıkarsa Türkiye NATO'ya asker vermese bile Kara Kuvvetler bakımına o sekiz yüz bin kişiye, ki vermeyebilir, o da ayrı bir konu, hakkı var buna, ama bu sefer bize şu dayatılacak.
Hı hı.
İkinci cephe açılacak, sen bize boğazları aç diyecekler. Şimdi ikinci cephe nereden açılacak? Muhtemelen Kırım'dan. E, Kırım'dan açılacak bir ikinci cephede buradaki askerleri takviye etmek için NATO savaş gemileri nerede olacak? Karadeniz'de. İşte en kötü senaryo bu Bengü Hanım.
Karadeniz'de olur. Evet, evet.
Buna çok dikkat etmek lazım. Ben bu aslında bu tehdide e, sadece paylaşımda, sosyal paylaşımda o kısa cümlelerle yaparak, yazarak paylaştım.
Evet.
Tehdit buradan geliyor. Yani yoksa iste, istemiyoruz tabii bunu. Önemli olan o birinci yazdığım ilk seçenek, yani barış seçeneği.
Barış seçeneği muhakkak.
Yani tabii Türkiye'nin mutlaka bu konuda etkili olabileceğini Trump da düşünmüş olabilir. Rutte'yi göndermiş olabilir. Bu çok önemli bir seçenek.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı bugün ikisiyle de konuşabilir.
Umuyoruz ki böyle. Evet.
Konuşabilen bir kişi.
Evet.
Türkiye'de daha önce yapmış olduğu, izlediği politikalarla devlet olarak da denge politikası izleyerek bugüne geldi.
Zaten geçenlerde de Putin'le de bir telefon görüşmesi yaptı Sayın Cumhurbaşkanı.
Şimdi ama tabii yani Putin'le de yapıyor.
Diyalog halinde. Evet.
Tabii Sayın Dışişleri Bakanı da diyalog halinde, Dışişleri Bakanlığı kendi muhataplarıyla. Dolayısıyla Rutte'nin e, ziyaretini iki temel başlıkta: savaş, barış ya da önce barışı söyleyeyim. Barış, savaş. Ama Ukrayna üzerine düşünmek lazım. Yoksa diğer işte e, savunma sanayi, TUSAŞ tesislerini ziyaret etmesi vesaire diğer ziyaretler nezaket ziyaretlerinden öteye geçmez.
Hı hı. Hı hı.
Ama benim tahminim görüşmelerin arka planda bunlar olduğunu düşünüyorum. Yani iki temel hususta iki temel hususta görüşülmüş olabilir ama barış seçeneği ilk planda diye düşünüyorum. Çünkü Trump'tan sonra gelmesi oldukça önemli. Trump da görüşmeden sonra Türkiye'ye gelmesi, tabii e, Trump'ın seçim kampanyası yapmış olduğu açıklamalar bunu biraz daha o yöne doğru yöneltiyor.
Evet. Sonra gelmesi. Hı hı.
O yöne doğru e, götürüyor. Ama öbür seçeneği de göz ardı etmemek lazım.
Etmemek lazım.
Çünkü hakikaten NATO Rusya ile ciddi ciddi savaşmaya hazırlanıyor. Olur olmaz onu bilemiyoruz. Ama böyle bir savaş olursa Türkiye asker göndermese bile, bakın asker göndermese bile, tekrar etmek istiyorum, Karadeniz bağlamında bu savaşın içerisinde kendisini bulabilir.
Tabii buyurun hocam. Hocam burada Ukrayna ile NATO'nun acil gündemle bir araya gelmesi, oradaki toplantıyla ilgili değerlendirmeniz ne olur? Arka arkaya geliyor toplantılar ama.
Şimdi tabii ki bakınız, e, Ukrayna bugün e, bu savaşı şiddetlendirmek için Kuzey Kore askerlerini bahane ederek Biden e, burada silahları verdi, kullanmasını istedi. Birinci sebep bu. İkinci sebep de bu savaşa soğuk bakan kıta Avrupası kamuoyunu tekrar bu savaşa yönlendirebilmek için e, çeşitli basın mensuplarında, batılı basın mensuplarında e, haberler yapılıyor. İşte Ukrayna'ya Rus füzeleri Roma'ya şu kadar dakikada gider. E, belki Brüksel'e bu kadar dakikada gider. İngiltere, Londra'ya şu kadar dakikada vurur. Paris'e şu kadar dakikada gider. Böyle haritalı şekilde yayınlanıyor birçok batılı e, basın kuruluşlarında bu haberler. Bu ne anlama geliyor? E, bu şu, Avrupalılara diyorlar ki e, sen bak bir Rus tehdidi var. Bu Rus tehdidine karşı sen bu savaşta soğuk bakıyorsun ama soğuk. Ukrayna'nın bu savaşta başarılı olması lazım. Çünkü bu savaşta Ukrayna'nın şu andaki mevcut durumuyla mevcut savaşa dönüşen bu savaşta Ukrayna'nın mevcut başarısızlığı batılı ülkelerin, Avrupa kamuoyunun da karşı çıkmasına neden oluyor. Ya biz yardım yapıyoruz, sürekli yardım, sürekli yardım ama nereye kadar?
Hı hı.
Verdiğimiz yardımlar boşa gidiyor. Ukrayna başarısız. O zaman Batı kamuoyunu tekrar konsolide edebilmek için ne gerekiyor? Ukrayna başarılı olması gerekiyor ya da kısmi başarılı olması gerekiyor göz boyamak için. Bir de Rus tehdidinin empoze edilmesi lazım. Rus füze tehdidinin empoze edilmesi lazım batılı kamuoyuna. Bu ikisi de yapılıyor. Bu toplantıyı da bu bağlamda değerlendirmek lazım. Yani NATO ile Ukraynalı yetkililer yapmış olduğu toplantıda bu savaşın şiddetini daha nasıl artırırız? Görüşmeler yapılıyor olabilir diye düşünüyorum ben.
Ee,
Bengü Hanım, sesinizi alamadım ilk başta.
şimdi sesim geldi mi?
Evet, gel- geliyor, evet.
Şimdi iki seçenek üzerinden konuştuk. Önceliğimiz elbette ve dileğimiz de barış olması, ateşkes olması yönünde ama önümüzdeki sürece dair sadece Rutte'nin Türkiye ziyareti kapsamında değil, süreci genel olarak değerlendirdiğimizde bu nükleer tehlikeyi de göz önünde bulundurduğumuzda Batı acaba e, bu durumu endişe verici olur mu onlar için de? Yani ateşkes noktasında daha baskın gelirler mi? Trump'ı da düşünecek olursak ne dersiniz?
Şimdi e, bir kere şunu söylemek lazım. Yani Putin'in bu söylemini dikkate almak lazım. Tamam, nükleer silah kullanmak oldukça tehlikeli. E, ilk kullanan e, olmak istemiyor kimse. Ama Putin şunu da söylemişti. Benim ana karama yaklaşmayın demişti. Kırmızı çizgiyi biraz önce söyledim. Karpatların doğu ucu, o e, Balta uzanan hattın doğusu Putin için kırmızı çizgiydi. Bunu Gorbaçov da söylemişti. Yıllar sonra iki bin yirmi bir yılında Putin de söyledi. Ama Batılı ülkeler buna uymadı. Şimdi Putin diyor ki bana ben e, kendi ülkemin bekasına yönelik ciddi bir tehdit algıladığımda nükleer silah kullanırım diyor.
Evet.
Bu tehdidi ciddiye almak lazım. Yani e, bunu kullanır ya da kullanmaz. Onu zaman gösterecek ama bunu e, taktik sahada kullanabilir. Bu bir tehdidi, bu tehdidi mutlaka ciddiye alması gerekiyor Batılı ülkelerin. Batılı ülkeler buna ne cevap verecek? Bakın bu çok önemli. Ya da kim cevap verecek? Nükleer silahla mı cevap verecek? Yoksa e, normal diğer konvansiyonel silahla mı? Şimdi Putin'in bir nükleer silah kullanması durumunda nükleer anlamda kim cevap verecek Bengü Hanım? Nükleer silahı olan ülkeler. Kimler? İngiltere, Fransa, Amerika. Peki İngiliz kamuoyuyla Fransız kamuoyu kendi ülkelerinin nükleer, Rus nükleer tehdidi altında olmasını isterler mi? Rus nükleer silahlarının hedefi olmasını isterler mi? İstemezler.
Evet.
Bunu bu ülkelerin siyasetçiler de biliyor. O zaman koltuklarından olurlar. Dolayısıyla burada bu çatışmanın boyutu konvansiyonelden öteye de geçmeyecektir diye düşünüyorum ben. Şu andaki Batı'nın e, tehditleri e, tamamen Biden'ın, yani en azından Trump gelinceye kadar olan dönem içerisinde savaşı şiddetlendirerek Putin'i bir e, cevap vermeye zorlamak, nükleer cevap vermeye zorlamaktan öteye geçmiyor. Nükleer cevap vermesi demek ortalığın tamamen karışması demek, e, Trump'ın da muhtemel uygulayacağı politikalarında çıkmaza girmesi demektir. Bunun için de Putin bana göre bana göre Putin bunu yapmaması gerekiyor. Yani bunların o kışkırtıcı hareketlerine e, ayak uydurmaması gerekiyor.
Hı hı.
En azından Trump göreve başlayıp e, bu söyleminde gerçekçi olup olmadığını test edinceye kadar e, bu şekilde radikal bir cevap vermemesi gerekiyor. Putin de böyle yapacağını düşünüyorum şahsen.
Evet.
Bekleyip görecektir Trump'ın göreve başlamasını, e, söylemlerinde gerçekçi olup olmamasını test edecektir diye düşünüyorum. Ama belli olmaz. Yani bu bugünkü toplantı Rusya, e, NATO, Ukrayna zirvesinde ne çıkar, farklı bir şey mi çıkar onu bilemiyoruz. Ama Putin'den çok şiddetli bir hava harekatı beklenebilir Ukrayna'ya karşı. O da her an olabilir diye düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum hocam değerlendirmeleriniz için, katkılarınız için sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi yayınlar.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, siyaset bilimci ve akademisyen doçent doktor Sayın Ali Fuat Gökçe'yi ağırladık ve kendisiyle NATO Genel Sekreteri Mark Rutte'nin dünkü Ankara ziyareti ve bugün yapılan Ukrayna-NATO zirvesinden çıkacak konulara ilişkin değerlendirmelerini rica ettik. Tekrar çok teşekkür ediyoruz ve bu bağlantının ardından da gündemin nabzında kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Reklamların ardından haber.